Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar herkese. Pazar günü sabah suyu. Oltalarımızı attık. Video çekecek kadar gün ağardı. Enes yerine gene iş başındayız.
Hadi hayırlısı bakalım.
Bizim çekici olan ileride şamandıra yapıyor. Biz de solucanları taktık, kadife bekliyoruz. Sazandan tad alamayınca iş kadifeye döndü. Orada da salımlar, işte yakala bıraklar, cartlar, curtlar böyle gidecek, bakalım nasıl olacak. Herkese rast gelsin.
Trev. Nick Connors. Yo, girl. This is your night. I'ma make you feel right. Let's say heartbreak gone. Now she's so strong. Now she on a higher level, you gotta be on. This is her show now, you gotta perform. If you don't like it, then you better be gone in the morning. She won't roll over. All she got is her. When it's all over, looking at her purse, Fendi all over. She my universe, send me all over. Tell the DJ, bring it back. Got some Douce, throw it back. And you killing that dress all black. It's always the worst sex once you back. I don't even care, let me be there. I can see your tears get long like your hair. Everybody's singing and they standing on chairs. I only got your song in my ears. I'm singing like
I see her from across the room and I wanna know her name. I wanna touch her skin real soon. I'll even play her game. She said, "Ooh, come here, baby. If you like what you're seeing, I'ma tell you right now, you better be good to me. Girl, let me take you home tonight. You could use someone to treat you right. I tell you right now, you really look good to me. We go, we flow, your hands in mine. In space and time, our stars collide. This time we're gonna get love right. My good is more than just one night."
Gelelim dedik. Şu arkadaş oltamızı ziyaret etti. Ölçtük, 24 santim geldi. Limitimiz 26 santim. Şimdi bunun salımını yapacağız. Ondan sonra oltalarımız suda. Artık bekleyeceğiz. Teşekkür ederiz. Rast gelsin.
Bastır.
Yok değil mi?
Hep yemi topluyorlar ya.
Allah Allah.
Yani bol bol ot çekiyoruz işte.
Ya yemi topluyor demek ki.
Yemi alıyorlar ya.
Ha.
Nasıl ya? Yok kurdular.
Bazen bir boşluk veriyor.
Kurtuldu.
Kurtuldu mu?
Dur bakalım da. Yok geliyor bak.
Allah.
Geliyor mu? Kurtuldu mu? Bilemedim ki şu an ne olduğunu. Geliyor gibi sanki ya.
Sanki. O kamış da çok belli etmiyor ama zorluyor baksana.
He, geliyor. İyi geliyor hem de.
Öyle mi?
Oo.
Ya işte ilk başta boşluk veriyor böyle.
Yenikler hep şey de ileride Enes.
Öyle mi?
Aynen.
He, derinde de. Oo, iyi iyi. Fena değil lan iyi. Oo. Evet evet. Güzelmiş.
Bugün buradan devam.
Maşallah. <laughs>
<laughs> Bugün tat veriyor. <laughs> Rast gelsin. Hoş geliyor ya.
Boş mu?
Neyse yeniler geri atar.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Demek ki yokladı, şey yaptı.
İyi de basıyor, niye almıyor anlamadım.
Evet, iyi bastı da.
Bir de otlardan fırsat bulsak.
He. Ot da çok ya.
Ya bu silikon kalmış olduğu için üstündeyse de hissetmiyoruz balığı.
He, olabilir.
Üstünde iki tane hem de.
Var var. Öyle mi? İki tane mi? O zaman sonraki ondan vurdu. İkinciyi vurdu.
İki tane, biri normal, bir tanesi küçük gibi sanki.
He.
Yanlış görmüyorsam.
Evet.
Yok tek mi?
Tek mi?
Tek. Yok iki iki. İki de şey.
Evet. Otların aradan gözükmüyor.
Dayı şunlara bak dayı.
He.
Dayı. Dayı. İki tane.
<laughs>
İki tane de. Şey, Alttaki iyi. Alttaki kurtarır da üstteki küçük.
Alttaki iyi. Evet.
Üsttekini hemen salalım. Kurtaralım. O alttaki de kurtarmayabilir ya.
Öyle mi?
Ölçelim de.
O da biraz şey gibi. Limit altı gibi.
Şurada ölçelim bir yapma. Metreyi ne yaptıydın?
Metre şeyde. Dayımın oturduğu koltukta.
23 santim.
Evet. Limit altı.
23 santim. Arkadaşları yolcu ediyoruz. Çok yıpranmadan, yıpratmadan. Şuradan. Oba, hadi git. Hadi git, hadi git o tarafa, o tarafa, o tarafa. Heh, aferin sana. Hadi. Gel bakalım arkadaş. Derindekiler çok güzel ama renkleri biliyor musun?
He, daha güzel. Böyle açık bir renk.
İnanılmaz. Aynen, inanılmazlar. Hadi git. Aferin. Devam. Yaklaştıralım.
İyiymiş la. Bula bayağı sert.
Ya kuzu gibi çekiyorsun ayağını.
Kaldır biraz.
La yola şeyime geldi.
Kaldır biraz.
Soluma geldi la. Tersime.
Düzelt.
He.
Oo, güzel.
Boyutu iyi.
He.
Ha.
Çok iyi.
Fena değilmiş. Yok ama iyi kafa vuruyor da.
Fena değil, iyi iyi boyutu iyi. Daha büyüğü var bunların ama.
He, gene iyi.
Nasıl? İyi aksiyon değil mi?
İyi aksiyon oldu ya. <laughs> Kameraman çekti bunu dayı.
İyi. Hadi. <laughs> Bunu da amatör
<laughs>
Şöyle oto takılı kız gibi çekiyor.
kameraman çek.
Öyle ben tam
Güzel. Şeyi alsana, aparat alsana, bir onunla denesene, merak ettim.
He. Gene iyi vurdu la yeğen. Vallahi uzağa mı attıydın bunu sen?
Bu epeyce derindeydi.
He.
Yani aynen yine devam.
Evet.
Aynen John aynen he.
Yeni kanca daha da attıydın değil mi ona?
Çift aynen.
He. Evet, iyi iyi maşallah gene.
Sazan kancasını aldı o.
Fena değil yani.
Bir dene bakayım kendi yaptığımız aparat.
Ama kenardaymış ya la kanca zaten. Dur dur, kenardaymış kanca ağzında.
Kenarda mıymış?
Aynen.
Alırız değil mi? Oo, yeğen. Ne güzel kokuyor lan misi misi.